Yok yani şey yapamıyorum. Yapamıyorum. Böyle sürekli bir belanın içindeyiz. Bir karmaşa. Kaldıramadım ben ya. Olmuyor.
Ha. Anladım. Bu senin yaptığın ne biliyor musun? Adamı yarı yolda bırakmak. Biliyorsun değil mi?
Belki de şeydir yani. Yollarımız belki de ayrıdır bizim. Yani ben istemiyorum ya. Engebeli yollar istemiyorum yani artık hayatımda. Yokuşlar istemiyorum yani. Öyle demek ki.
Eskiler gitmiyor aklımdan bir an olsa. İsterim bir gece tek başıma, yanımda biram olsa, ben gibi sokaklarda geceleri tok yatsa. İnsanlar kova değil dostluğunu paylaşsa. Yapacak bir şey yok baba dediğin ay yaşsa. Küçük yaşta alıştırılır her nesil oyuncağını paylaşma. Sakın alışma bolluğa bu genç yaşında. Rapçi oldu herkes kep başında. Denizler hayalim benim, sen istersin keşke param olsa. Ağlarsın durmadan dertlerin çoksa. Hayat noksan, sen yoksan. Kalbim hatalara toksa. İstemiyorum bu hayatı eğer içinde sen yoksan. Hayat bir nefes, aynı ben gibi. Dünya kahpe, aynı sen gibi. Anlatamaz kimse benim derdimi. Üzüldüm ve yıkıldım aynı babam gibi. Bugünse dünden kalan herkes gitti. Bense bittim, hayat sessizleşti. Hayallerle değil dumanlarla seviştim. Her seferde kaybetmeyi ben becerdim. Yaşattıklarınız beni fazlasıyla gerdi. Sana git desem de bırakmaz ki ellerim. O güzel gözlerini fazlasıyla özledim. Her zamanki gibi yollarını gözledim. Sana gelsin en içten sözlerim, o huzur bulduğum kokunu özledim. Bu parçada bütün dertlerimi derledim.
Ne işe yarar söyle bana antidepresanın etkisi. Hayata karşı yaşadım tepkisiz, istediğin kadar vur artık etkisiz. Deniz defne hayaliniz kirletmeyin, büyüdüğünde der size ne yaptın abimiz? Hayat hadisin, yeter artık bırak yakamı, yaşamak isterim dertsiz. Hayat hadisin, yeter artık bırak yakamı, yaşamak isterim dertsiz.